Ölmüş insanın arkasından konuşmanın hükmü nedir? Buna bir tane alim çıkıp caizdir diye fetva vermez. Adam ölmüş gitmiş kardeşim. Ölüp gittikten sonra biz o insanın hakkında hiçbir kötülüğünü konuşamayız. Hayattayken, yaşarken mücadele edersin güzelliklerle. Güzelliklerle anlatırsın. Yaşantında örnek olarak anlatırsın. Ama adam ölüp gittikten sonra zındıktı, cehenneme gidecek, Allah'ın laneti ona geldi, şöyle oldu, böyle oldu, şu halde öldü, şöyle öldü, şurada öldü, burada öldü. Senin nerede öleceğin belli mi? Bana onu söyle ya. Senin nerede öleceğin belli mi? Benim nerede öleceğim belli mi? Ölmüş bir insanın arkasından hangi şekilde öldüyse öldü, nasıl öldüyse öldü, bize düşen sadece ve sadece takdiri ilahi, işin hükmünü, o kişinin durumunu Allah'a havale etmektir. Allah bilir kardeşim. İsteriz kardeşim, nefsim canım şunu ister. Keşke herkes Müslüman olarak ölse, her insan cennete girse. Bir Müslüman bunu istemeli. Ya adamın ölüp cehenneme gittiğinden o kadar emin ki ve bundan keyif alıyor. Ya sen nasıl insansın? Bütün insanlar cehenneme girse sen cennete girsen ne yapacaksın? Bütün insanlar cennette, bir kişi cehennemde keyif mi duyacaksın Müslüman? Bir Müslüman böyle düşünebilir mi? Yüreğin yanacak kardeşim. Aa, keşke iyi birisi olarak ölseydi. İçinden geçirebilirsin. Ya Rabbi affet ya Rabbi. Bilmeyiz, belki imanı vardır. Dünyadayken günahları vardı, hataları vardı. Ama son nefesinden hangi durumda olduğunu bilmiyoruz. Belki tövbe etti günahlarından. O hal ile öldü. Sen de affet ya Rabbi de. Adam da cennete gitsin. O cennete geldi diye senin cennetteki arazilerin mi, toprakların mı eksilecek? Cenab-ı Hakk'ın sana vereceği nimet mi eksilecek? Neyin kıskançlığını yapıyorsun Müslüman? Bir insanın daha cennete girmesi için mücadele edeceğiz. Kaldı ki o ölen insanın geride bıraktıklarına da saygı duymak lazım. Velev ki kötü bir adam olsun, saygı için susacaksın kardeşim. Onun geride sevenleri var, eşi, dostu, akrabaları var. Sen ona hakaret ettiğinde bütün o sevdiklerine hakaret etmiş oluyorsun. Onlar da senin değerlerine kötü söylemeye başlarlarsa sen nerede yatacaksın? Yatacağın yerin var mı? Koca koca, devasa devasa insanlar görüyorum da üzülüyorum halimiz nereye geldi diye ya. Ne kazandın? Hakkında kötü şeyler söylemekle, paylaşmakla, yazmakla ne elde ettin Müslüman? 3-5 tane alkışçının alkışını, beğenisini aldın. Başka hiçbir şey elde edemedin.
Ama dersen ki kardeşim ben ölürken Müslüman olarak öleceğim, son nefesimde de cennete gideceğim, buna garantim var diyorsan kim hakkında ne söylüyorsan söyle. Senin nasıl öleceğin belli değil ki. Hangi hal üzerinde öleceğin belli değil ki. Rabbim dinimizi korumayı nasip eylesin. İşte dini korumak budur. Dini korumak başkalarının inançlarına, başkalarının itikadına saldırmakla değil. Kendin güzel örnek olarak, kendin ona hayattayken dua ederek, hiçbir günahkar için, hiçbir zalim için, Allah'a, peygambere söven bir insan için hiç dua ettin mi? Ya Rabbi hidayet nasip eyle diye, ıslah eyle ya Rabbi diyebildin mi? Demedin. Perişan ol, cehennemliksin, odunsun, şöylesin, böylesin dedin. Ne kaybettin kardeşim? Çok şey kaybettin. Sen çok şey kaybettin Müslüman. O karşı taraf hiçbir şey kaybetmedi. Belki cehenneme gidecekse bile cehennemdeki azabının hafifletilmesine sen sebebiyet verdin.